Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, saygıyla uğurladık. Dernek Başkanımız ve Sayın Muhtar, siz lütfen bir süre daha bizle kalın. Ee, Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Sayın Selçuk Şahutoğlu, buyurun efendim. İkinci e, gelen yarışmacımızın hediyesini takdim edecek. Evet, yarışmacımız Ali Doğan bu yarışmanın ikincisi oldu efendim. Tebrik ediyoruz Gezen de Eriğine yaptığı katkılardan ötürü.
Ben ödül için Abdurrahman Başkan'la e, şeyde Özkan Başkanımı çağıralım, beraber verelim.
Efendim, e, kıymetli Toroslar Belediye Başkanımız ve Aydıncık Belediye Başkanımızı da davet ediyoruz. İkincinin hediyesini birlikte verecekler Sayın Selçuk Şahutoğlu ile birlikte. Gezen de İlköğretim Okulu'nun bahçesine bağışlayacakmış e, hediyeyi. Yarışmacımız Ali Doğan. Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış alabilir miyiz lütfen? Efendim teşekkürlerle uğurluyoruz değerli başkanlarımızı ve daire başkanını. Çok teşekkür ediyoruz ve yarışmacımızın, e, özür diliyorum, yarışmamızın birincisi efendim Furkan Öz. Bir alkış alayım öncelikle ben Furkan Öz için. Şimdi sahnede kendisi. Hediyesini de kıymetli kaymakamımızın takdim etmesini arz edeceğiz. Ee, yüksek müsaadelerinizle ve Sayın İl Kültür Müdürümüz, buyurun efendim. Kültür ve Turizm İl Müdürümüzle birlikte geliyor değerli kaymakamımız. Kuvvetli alkışlarınızı alalım hem kendileri için ve yarışmanın birincisi Furkan Öz için efendim. Tebrik ediyoruz. Gübre, organik gübre. Bir de e, bir hediyemiz daha vardı, onu da alalım lütfen. Evet, biraz büyük görünüyor. Evet, diğer hediyeyi de alalım. Bir hediyemiz daha var, onu da alalım isterseniz fotoğrafa. Şöyle.
Ali Özbek ailesi burada.
Söyledim, söyledim, merak etmeyin.
Ayrıyeten süpürge.
Evet, Özbek ailesine bir kez daha teşekkür edelim. Onların da hediyesini takdim ediyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. Zahmet verdik Sayın İl Müdürüm. Arz ediyorum efendim, çok teşekkür ediyoruz. Ve efendim resmi programların sonuna geldik. Şimdi kesintisiz bir eğlence bizlerle birlikte olacak.
Bu hani şey, Şerife Hanım bana bir hediye vermiş. Yok mu?
Küçük bir değişiklik olabilir. <laughs> Bir küçük değişiklik. O arada ben Mersin Büyükşehir Belediyesi e, Türk Halk Müziği Korosu'nu davet edeyim efendim. E, efendim Sayın Şerife Arıcı, Taşeliler Dernek Başkanı bir e, hediye takdim edecek Sayın Asım Aydın'a. Buyursunlar lütfen. O arada Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Türk Halk Müziği Topluluğu'nu ben sahneye davet ediyorum. Muhteşem bir konserler dizisi bizleri bekliyor olacak. Onlar sahnede yerini alırken dernek başkanları da hediyeleşiyor olacak o sırada sahnede. Bu arada e, Türk Halk Müziği Topluluğu'nun sonrasında sırasıyla Özge Biroğlu, Uğur Öner ve Hasan Yılmaz konserleri olacak festivalimiz kapsamında.
Konuşma yayını.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, değerli protokol, değerli belediye başkanlarım, bu güzel birlikteliğin bir parçası olan güzel günlerimizin güzel beldesi, Gezende'mizin güzel insanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bugün ben de bu güzelliğe Sayın Dernek Başkanımıza Gezende Obası'nın Yörük Beyi olarak Yörük Pozisi takdim etmek için katıldım. Kendisine bu güzel öncülüğü için, kooperatif başkanımıza, Ziraat Odası başkanımıza, bu güzel birlikteliğin bir parçası olan tüm kişi ve kuruluşlara teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben de Şerife Hanım başkanıma çok teşekkür ederim. Taşeli Dernek Başkanım kendileri bana layık gördüğü için gerçekten minnettarım.
Dağın için e, valilik onaylı bir bağış toplanıyor efendim. Standlarını orada bulabilirsiniz. Bağışı, desteklerinizi bekliyor ailesi. Bunu da buradan bildirmiş olalım. Ekip yerini aldıktan sonra keyifli bir dinleti başlayacak. Bu dinleti daha sonra da Özge Biroğlu, Uğur Ünür ve Hasan Yılmaz'ın sahnesiyle akşama kadar sürecek. Efendim, kıymetli kaymakamımız aramızdan ayrılıyorlar. Katılımları için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Saygılarla uğurluyoruz efendim. Bu arada Gişkat Başkanımızı da görüyorum, Sayın Mürvet Bey daha. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Saygılar sunuyoruz. Efendim, hazır olduğunuzda mı sizi sahnede bırakayım yoksa biraz hazırlık süreciniz var mı? Hazırlar. Tamam. Alkış isteyeceğim çünkü sizler için. O zaman Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Türk Halk Müziği Topluluğu için kuvvetli bir alkış. Bu alkışlarla müzik saatini de başlatıyoruz efendim.
C. S A ses deneme. S. Ses deneme. bir iki S A. S. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Keyifli dinlemeler diliyorum efendim. Çok sağ olun, eyvallah. Elleri görebilirim efendim. Biraz oynamaya lütfen.
Haydi şöyle eller havada olsun, eller. Elleri görelim, elleri.
Firariyim firar, unutmam eski yari. Firariyim firar, unutmam eski yari. Gönlüm gündüz benimle, gönlüm gündüz benimle, gecelerim firar, gecelerim firar. Eller efendim.
Rinna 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 rin yar, gel benim kahriban. Rinna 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 rin yar, gel benim kahriban. Eller, eller. Yar karşıdan elerde, sensin beni delerde. Yar karşıdan elerde, sensin beni delerde. Gönlüme ceza verdi, gönlüme ceza verdi. Eski bir meselede, eski bir meselede. Rinna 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 rin ya, gel benim kahriban. Rinna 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 rin yarim, gel benim kahriban. Rinna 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 rin ya, gel benim kahriban. Rinna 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 rin yarim, gel benim kahriban. Efendim çok teşekkürler, çok sağ olun.
Öp öp gireyim ben. Ondan sonra yapalım. Evet abi. Haydi şöyle elleri görelim, eller. Vay, vay.
Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum öfem, sen gel diyorsan. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, hep beraber. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun, sen gel diyor. Bir daha hep beraber. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun, sen gel diyor. Haydi eller! Eller eller! Harikasın Günler! Sanma bu sevgimiz sence yaygara, ne dertler bıraksın öfüm, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun, sen gel di. Bir daha, daha güçlü. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun, sen gel. Haydi son gezenler. Harikasınız. Kızıl tohum baharım yazımı, hangi kalem Öf öf benim yazımı. Dert ortağım olan yar yar, dertli sazımı çalamam diyorum. Sen çal diyorsun, sen çal di bir daha çalamam diyorum. Allah'ınıza kurban. Sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Allah!
Evet, elleri görmek istiyorum. Biraz eğlenelim lütfen.
Haydi herkes ayağa ayağa.
Oynamak isteyenler varsa.
Oh! Vay! Abo! Abo! Haydi eller hep beraber. Vay!
Su sızıyor sızıyor,
Su sızıyor sızıyor taşların arasından, taşların arasından. Eğilmiyor öpeyim, eğilmiyor öpeyim, taşların arasından, taşların Haydi eller!
Hep beraber. Oğlan maile, oğlan sözüne de gayle, oğlan enişte bana pişt, demiş yalan aslanım.
Bir daha!
Oğlan maile, oğlan sözüne de gayle, oğlan enişte bana pişt, demiş yalan aslanım.
Allah Allah!
Denizin kenarında,
Denizin kenarında kalayladım hazanı, kalayladım hazanı. Bir güzelin uğruna, bir güzelin uğruna
yedim Ramazan'ı,
yedim Ramazan'ı. Hazır! Oğlan maile, oğlan sözüne de kayle, oğlan enişte bana pişt, demiş yalan aslanım. Hep beraber. Oğlan maile, oğlan sözüne de kayle, oğlan enişte bana pişt, demiş yalan aslanım ya.
Al kalın şeker, şanslısın, aman arpalar kara.
Allah Allah.
Eğer beni seversen aman al bohçanı yola çık.
Kaldı kaldı şeker, hasiretlik şeker. Çok sallanma güzel yarim, cahil baksın Kaldı kaldı şeker, hasiretlik şeker.
Gider.
Çok sallanma güzel yarim, cahiller eller. Haydi eller.
Ben bu derde haneyim, aman yel vurmuş pervaneyim. Gidin söyleyin o yâre, aman derdinden divane.
Kaldı kaldı şeker, hasiretlik şeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Kaldı kaldı şeker, hasiretlik şeker. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, halay yapalım. Halay ister miyiz? İstiyor muyuz? Haydi gelsin. Haydi o zaman şöyle bir halay dönelim, halay. Haydi Allah Allah. Şöyle herkes yerinde kalksın lütfen. Haydi havaya. Herkes ayağa kalksın. Eller havada. Oy oy. Aho. Haydi herkes yerinde, yerinde. Kalk ayağa, kalk ayağa. Haydi herkesi ayağa davet edelim. Haydi. Allah Allah. Şöyle mendiller havada, mendiller. Harikasınız, harika. Dama çıkmış bir güzel, değil o değil o hayranı. Yalmun etrafını gezer, delil o değil o kurbanı. Elinde bir deste gül, delil o değil o kurbanı. Kendi gülünden güzel, delil o Leylo kurbane. Vay le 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 le. Vay.